Şimdi yaşadığımız kardeşimle ufak bir sorundan sonra devam ediyoruz. Lütfen bunları takmayınız. Şimdi bunu bir kenara koyalım şimdilik. Bir de bunu. Bunu yapıştırmaya geçiyoruz. Şöyle katlayalım bakalım nerelerine geliyor. Şurasına şöyle şu bölümden sonrasına yapıştırıcı sürüyoruz. Yapıştırıcıyla oynamayalım. Arkadaşlar kesinlikle buraları sürmüyoruz çünkü o zaman kağıt girmez. Bir de şuraya. Saç. Saç. Oldu. Arkadaşlar mor cüzdanda 2 bölüm var. O yüzden bu 3 bölümlü oldu hani. Bir sorun olmaz hani. İsterseniz kağıdınızı daha uzun tutup 5-6 abartmayayım da hani 3-4 falan yapabilirsiniz. 2'den fazla. Böyle şimdi bunu da sürüyorum. Aa, neyse. Şunları. Arkadaşlar siz de benim gibi yaptığım gibi böyle bir saçmalık yapmadan, böyle çok fazla sürmeden devam ediyorum. Evet, bunu da yapıştırdım. Ellerim yapıştırıcı oldu, mahvoldu ellerim. Şimdi şuna devam ediyoruz. Telefon çalıyor içeride. Bunu kurumaya bırakacağım. Şimdi bunu... Ay ben senin gibi yapıştıracağım. Bunu ikiye katlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle ikiye katladım. Neden ikiye katladım? Çünkü bunu buraya koyacağız. Böyle. Ondan sonra bunu böyle kapatacağız. İkiye katlanacak. Yani böyle kullanabiliriz. Çünkü <laughs> konuşamadım. Kullanamayız. Çünkü bunun üstü kapanmıyor. Yani böyle kapatıyoruz. Şimdi bakalım. Bunu buna göre ölçeyim. Biraz kısaltmam gerekiyor. Hani siz tam ayarlayın. Çünkü ben göz kararı yapıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle düzlüyorum şimdi. Evet arkadaşlar şimdi düzledim. Yapıştırıcı. Ya arkadaş yapıştırıcı bulayınca nefret ediyorum ya. Gel. Evet paşa içeride ötüyor. Lanet olsun adamı.
Şimdi yine deminki yaptığımız aynısını yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. O yüzden ben yapıştırdıktan sonra yine devam edeceğim. Yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya deminkinden hiçbir farkı yoktu, ciddiyim. Sadece biraz daha küçültmem gerektiği için küçülttüm. Şöyle gördüğünüz gibi bunu buraya monteleyeceğiz. Çok güzel söyledim, montelemek. Yapıştırıcımı alıyorum. La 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 la. Arkadaşlar bu arada sadece böyle U şeklinde sürüyorsunuz. Bu uç noktaları hani sokma yerleri kalıyor. Neyse 1, 2, 3 bölme oluyor. Ondan sonra bunu yapıştırıyorum. Evet. Böyle iyi oturdum. Bu erkekler için yaptım ben bunu, hani kardeşim için. Ama bayanlar da renklerini değiştirip kullanabilir isterseniz. Yani böyle de kullanabilir bayanlar bu renklerde. Yani rengini istediğiniz gibi seçin. İsterseniz hani desenli kağıtlar oluyor ya. Benim elimde onlar olmadığı için bundan yaptım. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz şahısı, bunu da küçülteceğiz. Evet, bu oldu. Ondan sonra yine bunu da yapıştırıyoruz. Böyle küçük küçük noktacıklar halinde. Hop. Siz benim yaptığım böyle küçücük görünmez şeyleri, hataları yapmayın. Ondan sonra bunu da cart diye yapıştırıyoruz buraya. Şimdi ortaladıktan sonra isterseniz buraya notlarınızı tutuşturabilirsiniz. Hani küçük notlarınızı. Tabii sığar mı bilmiyorum. Hani sizin kendi yaptığınız boyutuna göre benimkilere küçük not kağıtlarım sığıyor. Şimdi bunu biraz kurutmaya bekliyoruz. Kuruyunca devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kurudu. Şimdi bunun dış süslemesine başlayacağız. Burada bize gereken malzemeler şu arkaya bıraktığımız bu mavi kağıdımız. Hani istediğiniz renk kullanabilirsiniz üstüne. Ben bu yine mavi kahverengi uyumunu sağlıyorum. Şimdi bunu ben kurumaya bırakacağım. Çiziyoruz. Devam ettim. Evet arkadaşlar, bunun altına bir tane böyle bir şey aldım. Hani düz tutacak bir şey. Bu da kullandığım fon kartonlarının şeyi, renkleri bir sürü var. Hani önemli değil bunu ne aldığınız ne almadığınız. Şimdi ben burada kardeşim için, küçük kardeşim için, bir yaş küçük, çok da küçük değil. Onun için bir şeyler karalayacağım.
Burasını da yuvarlak yapıyorum. Evet. Bir bunu yaptım. Sonra şöyle bu olmadı. Aşağı yapalım. Şöyle bir I boys yapacağız.